Başbakan Saner'le gerçekleştirdiği görüşme sonrası açıklama yapan Cumhurbaşkanı Tatar, yeni hükümet kurulana kadar mevcut hükümet göreve devam edecek dedi. Cumhurbaşkanı, keşke böyle durumlar hasıl olmasaydı ifadelerini de kullandı. Başbakan Ersan Saner'in hükümetin istifasını Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a sunması sonrasının akşamında yayınlanan bir fotoğraf büyük tepki toplamıştı. Fotoğrafla ilgili konuşan Arıklı, dünyada bu hoşgörünün eşi ve benzeri yok dedi. Cumhuriyet Meclisi bugün de toplanamadı. Toplantı yarına ertelendi. Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay, hükümetin istifasını dün verdiğini, bugün ise Kalkınma Bankası'nın işe alım için duyuru yaptığını dikkat çekerek bu tür istihdamlar derhal durdurulmalı dedi. 28 belediyede örgütlü 4 sendika önce Lefkoşa Türk Belediyesi önünde toplandı, ardından da Cumhuriyet Meclisi önüne yürüdü. Yüzlerce belediye emekçisinin katıldığı eyleme bazı belediye başkanları da destek verdi. İçişleri Bakanlığı'na icra geldi. Rakam 560 bin sterlin ve faizi. Yaşanan gelişmelerin ardından İçişleri Bakanlığı borcun bir miktarını ödeyeceğini açıklayınca icra işlemi durduruldu.